Yeter artık be, Avrupa Birliği'ni kuracağım. Sonunda ve sonunda Avrupa Birliği'ni kurdum be. Kurdum sonunda Avrupa Birliği'ni. Ee, Avrupa Birliği sana bir şey diyeceğim. Ne oldu Türkiye? Ben Avrupa Birliği'ni alsana. Lan olmaz lan, sus. Ben Avrupa Birliği'ni almıyorum ha. Oldu mu, almıyorum Avrupa Birliği'ni. Lan oğlum Avrupa ne diyorsun sen? Seni bak seni fena içinden geçerim, görürsün ha. Gel geç lan, gel kocaman devletim lan, gel geç, gel geç lan. Gel geç de görelim lan, geç. Geç lan içinden geç de görelim. Geç lan içinden, geç lan içinden de görelim. Ee, tamam. Rusya. Rusya. Rusya uyansana lan. Aa, ne oldu Türkiye? Şangay Birliği'ni alsana. Oo, Türkiye neden bunu yapayım? İşte ya. Beni beni Avrupa Birliği almıyor. Lan gel lan Şangay'a. Tamam, aldım seni Şangay'a. Yes! Hadi saldırıyoruz şimdi. Azerbaycan. Ne oldu kanki? Gel şu Avrupa Birliği'ne bir atak yapak. Sen bana askeri teçhizat yardımı falan yaparsın değil mi? Evet kanka, lafı bile olmaz, yaparım. Tamam. Hadi Rusya saldır. Rusya hadi saldır. Tamam. Ulan Avrupa bizi almalıydın lan Avrupa Birliği'ne. Evet, bizi Avrupa Birliği'ne almalıydın. Lan ne oluyor? Sus lan, sus. Olamaz. Hayır. Olamaz. Ölüyor. Bak Avrupa Birliği pes et lan. Hayır, pes etmeyeceğim. İşte bu. Olamaz. Hayır. Türkiye. Ne oldu Rusya? Üç deyince. Bir, iki, üç. Ne oldu lan Avrupa? Ne oldu lan? Ne oldu lan Avrupa? Evet lan Avrupa, ne oldu? Ha? O Türkiye'yi üye alacaktın. Aa, hayır, pes etmeyeceğim. Lan senin pesine de sana da atıyorum lan nükleeri. Türkiye. Ne oldu? Ne oldu? Atıyorum ben bu nükleeri ha. At bence de.
Lan! Lan Avrupa pes et lan. Evet lan pes et. Tamam özür dilerim, pes ediyorum. Kurallarınız ne? Ee, kuralları kim koysun? Bence Türkiye. Sırayla kuralları koyalım. İlk ben koyuyorum. İlk, tamam, ilk sen koy. Kural bir. Ve Türkiye'nin ve benim vasalım olacaksın. Yani benim himayemde olacaksın. Of tamam. Türkiye sen kural koy. Tamam. Bize her ay ve bize her ay bize her ay em, askeri tazminat öde, ö, askeri taz e, askeri tazminat ödeyeceksin ve em, her ay bize bin T L vergi ödeyeceksiniz. Anlaşıldı mı? Kurallarım bunlar. Of tamam. Rusya senin kuralın var mı? Yok Türkiye sağ ol, benim kuralım yok. İşte bu lan.